Korner bir futbol terimidir. Kısaca köşe vuruşu olarak adlandırabiliriz. Biz de Samsun Canlı Haber T V olarak vatandaşlara korner nedir diye sorduk. Korner nedir?
Korner şey kalp rahatsızlığı.
Futboldaki korner.
<laughs> Korner. Vallahi bilmiyorum, futbolla pek ilgilenmiyorum.
Ne bileyim <laughs> gol atmak mı nedir bilmiyorum.
Korner. Bilemedim ki. Ne? Korner. Ha, futbol terimi. Bilemiyorum.
Korner. Yani futbolla ilgili mi? Futbolla ilgili olması lazım.
Bilmiyorum.
Fikriniz yok mu?
Vallahi yok.
Alakalı olabilir sizce?
Korner. Yani futbolla olabilir. Yani.
Ben yabancıyım kızım, korner. İşaret.
Corner.
İşaret ver bana. <laughs> Ne rezil ediyorsun bana? Korner ne anlamı?
Futbolla alakalı.
Futbolla alakalı marka.
İngilizcesi corner oluyor.
I'm glad to see you ama ya little little.
Futbolla soruyorsunuz da futboldaki yani dışarıya çıkan topa derler.
Korner bilmiyorum. Bilmiyorum. Futbolla alakalı bir şey ama <laughs> bilmiyorum.
Korner. Güzel soru. <laughs> Bir fikrim yok yani. Pek ilgilenmiyorum.
Korner maçta e, kıyıdan e, dışarı çıkınca e, içeriye atma. Köşe. Köşe atışı.
Bilmiyorum.
Hiçbir fikriniz yok mu?
Korner mi? E, futbolda e, köşe vuruşu olarak adlandırılıyor kendisi. Ben anlamadım ilk baş soruyu. Biraz heyecanlıyım şu an, ani oldu diyeceğimi bilmiyorum.
Kornel mi? Bir şey ama unuttum, nedir bilmiyorum.
Neyle alakalıdır?
Ha, göz.
Korner. Korner.
Bilmiyorum. Neymiş?
Köşe vuruşu futbolda.
E biz futbol ne anlıyoruz?
Korner. Damar, korner atar damar.
Korner.
Korner. Ha, futbolla ilgili korner.
İki takım arasında oynanan oyunlarda karşı takımın avut, e, kaleci kalenin kenarından şutu dışarıya atması, çarparak vurması.
E, sporla hiç aram olmadığı için hiçbir şey diyemeyeceğim. Buna yorum yapamayacağım.
Bilmem.
Neyle ilgili olabilir?
Bilmiyorum, fikrim yok.
Korner.
Korner. Maç. Yani maçta kullanılan bir şey. Evet, yani biz maçta
çıktığı zaman kornerdir.
Korner şey insana organından alınan bir şeye dönüyordu ama yanlış bilmiyorsam. Korner.
Sporla alakalı.
Nasıl?
Sporla.
Aa, onu bilemedim.
<laughs> Korner ne Seda? Damar.
Korner.
He, futbolda korner. Atıyorsun, top dışarı çıkıyor ya kalenin yanından. Bildim değil mi? <laughs> Kornerdir. <laughs>